Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Sizden ricam, fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. İsteklerinizi yorumlara yazabilirsiniz ve başlıyorum güzel insanlar. Beni herkes izleyebilir arkadaşlar. İzleyen özel açılımlar yapıyorum. Evet, bakın fincanınızın içi şöyle göstereyim. Siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak arkadaşlar. Şuradaki büyük bir buluşmayı, büyük bir birleşmeyi görüyor musunuz? Yani siz küs olduğunuz biriyle barışıyorsunuz ve barışın tam ortasında da büyük bir balık var. Büyük bir lokma yakalıyorsunuz. Yani siz küs olduğunuz kişiyle barıştıktan sonra şansınız yaver gidecek. Yani kiminle küsseniz o kişinin de şansı yaver gidecek. Sizin kendinizin de şansı yaver gidecek. Hem de çok güzel, özel bir şekilde ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bakın burada büyük bir buluşma var. Büyük bir barış var ve büyük bir de balık var. Yani şansınız, bahtınız çok açık yani. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Kafanızdaki o kötü enerjiyi atıyorsunuz yakın bir zamanda. Yani sizin kafanızda büyük bir kötü enerji var. Sizi yoran, bunaltan, daraltan. Siz ondan tamamen kurtuluyorsunuz. Ve size büyük bir rahatlama geliyor, büyük bir de hafifleme geliyor arkadaşlar. Kendinizi daha mutlu, daha huzurlu, daha böyle rahat hissedeceksiniz. Şu an içiniz hiç de rahat değil ama yakın bir zamanda kendinizi daha mutlu, daha huzurlu, daha böyle enerjik hissedeceksiniz. Şu an hiç enerjik değilsiniz ama toparlıyorsunuz kendinizi. Şöyle söyleyeyim, burada size iki tane mesaj geliyor. <coughs> Bu beklenmedik kişilerden geliyor hem de. Çok şaşıracaksınız. Yani beklenmedik iki kişiden size mesaj geliyor. Bu mesaj sizi çok rahatlatacak, çok mutlu edecek, çok da böyle sevindirecek bir mesaj olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu mesaja bayağı böyle bir şaşıracaksınız. Bayağı böyle bir de mutlu olacaksınız arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olursun işte ama bu mesaj sizi bayağı böyle bir sevinecek. İki tane mesaj geliyor size. <laughs> Derdinize derman olacak bir telefon haberi var. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, böyle derdinize derman olacak çok özel güzel bir telefon haberi var arkadaşlar. Bu telefon haberine çok sevineceksiniz. Size çok büyük bir rahatlama gelecek, çok büyük bir de enerji gelecek arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size.
Her an böyle bir taşla iki kuş vurabilirsiniz. Yani sizi rahatlatacak, sizi böyle mutlu edecek her an böyle bir taşla iki kuş her an vurabilirsiniz. Öyle diyeyim size. Siz teraziye iki kişiyi koyuyorsunuz böyle. Hangisi ağır basarsa onu seçeceksiniz arkadaşlar. Bu da teraziye koyuyorsunuz. Hangisi dediğim gibi ağır basarsa onu seçiyorsunuz. Ve büyük bir de yatırım yapacaksınız siz. Yani bu yatırım sizi çok rahatlatacak, çok mutlu edecek, çok da böyle sevindirecek bir yatırım olacak arkadaşlar. Yani umarım hakkınızda hayırlısı olur ama büyük bir yatırımla böyle tam da böyle bir kafa kafaya geliyorsunuz yani. Öyle diyeyim size. Sizi böyle kötü kötü konuşan biri var arkanızdan. Siz bunu yakalıyorsunuz yani. Bu kişi arkanızdan böyle kötü kötü konuşuyor. Böyle moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Siz onu yakalıyorsunuz. Kim ne konuşuyorsa onu yakalıyorsunuz ve suçüstü hem de yakalayacaksınız. Hatta size anlatırken yakalayacaksınız. Bayağı şaşıracaksınız. Çünkü hiç beklenmedik kişilerden duyunca çok şok, şok, şok olacaksınız. Öyle diyeyim size. Burada yarım kalmış bir para işiniz var. Birle bir para meseleniz var mı? Böyle bir yarım kalmış. Bir türlü böyle bir çözememişsiniz. Böyle halledememişsiniz. Bu iş yarım kalmış. Bunu yakın bir zamanda siz tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Yani yarım kalmış para meselenizi tamamlıyorsunuz. Arkadaşlar kafanız sizin çok karışık. Yani artık ben birilerini çözemiyorum. Hani çözmek istiyorum, olmuyor, gitmiyor, böyle ilerlemiyor. Hani tam çözeceğim, bir şeyler böyle bir değişiyor kafamda diyorsunuz. Artıları eksileri hesaplıyorum yine işin içinden. Böyle bir çıkamıyorum diyorsunuz ama böyle artık bir toparlamanız lazım. Bir işin içinden çıkmanız lazım. Çok böyle bir dağılmışsınız. Böyle bir savrulmuşsunuz. Bir an önce kendinizi toparlarsanız her şey sizin için böyle daha özel, daha da güzel olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Büyük bir çıkmazın içindesiniz. Bu çıkmazın içinden kurtulacaksınız. Sizin büyük bir dileğiniz var arkadaşlar. Bu dileğinizi de gerçekleştiriyorsunuz. Yani artık diyorsunuz ben bir şeyler var kafamda, bunları yapacağım, bunları böyle bir gerçekleştireceğim diyorsunuz. Kafanızdakileri ne yapıp ne edip gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size.
Stres atacağınız bir ortama gidiyorsunuz. Yani bu ortam sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek bir ortam böyle. Stres atacaksınız, rahatlayacaksınız. Böyle keyfiniz de yerine gelecek, enerjiniz de yerine gelecek arkadaşlar. Bayağı böyle bir stres atacaksınız, böyle bir dağıtacaksınız kendinizi, öyle diyeyim size. Diyorsunuz yaprak kıpırdamıyor hayatımda. Yani bir şeyler böyle kıpırdamıyor, yerinde durmuş sanki sabitlemişler. Yapışmış kalmışlar, ilerleyemiyorum bir türlü diyorsunuz. Maddi mi, manevi mi, işte mi, aşkta mı, hani bir türlü ilerleyemiyorum. Ben de hani ne yapacağımı şaşırdım diyorsunuz arkadaşlar. Yani bir an önce kendinizi böyle bir toparlamanız lazım. Çok böyle bir dediğim gibi salmışsınız. Ama düzene sokacaksınız. Bazı şeyler böyle yoluna girecek yavaştan yavaştan. İçiniz rahat olsun. Şöyle söyleyeyim, biri gelip size diyecek ki ben bununla sevgiliyim diyecek. Çok şaşıracaksınız. Yani bunlar nasıl sevgili oldu? Bunlar hiç birbirini sevmiyordu ki. Birbirlerine gıcık oluyorlardı. Birbirlerine ağza gelinmedik şeyler diyorlardı. Nasıl sevgili oldular? Yani diyorum ya, yani aşklar kavgayla başlar derler ya, o misali. Böyle bir kavgayla başlamış bir aşka şahit olacaksınız. Hatta bayağı böyle bir de şaşıracaksınız arkadaşlar. O yüzden diyorum ya, her an her şey olabilir. 30'lu 35'li yaşlarında bir bayan var. Size gelip bir şeyler böyle açıklayacak, konuşacak, böyle bir söyleme gereği duyacak. Saklamış, gizlemiş, söylememiş, söylememiş ama yakın bir zamanda dediğim gibi saklamayacak, artık size söyleyecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani sakladıkça bir şeyler geriye gittiğini fark edecek. O yüzden size söyleyecek arkadaşlar. Onu diyeyim size. Şansınız açık. Kapalı olan şanslarınızı da açacaksınız. Yani onu söyleyeyim. Şansınız bayağı böyle bir açık çıkmış. Kapalı olanları da açıyorsunuz yani, öyle diyeyim size. Zor durumda olduğunuz bir konu var. Ondan siz böyle bir sıyrılıyorsunuz. Böyle bir zor durumdasınız. Keyfiniz kaçık, moraliniz bozuk. Siz de böyle ne yapacağınızı hani şaşırmışsınız. Bundan tamamen kurtuluyorsunuz ve rahatlıyorsunuz arkadaşlar. Enerjiniz de yerine geliyor, keyfiniz de yerine geliyor. Kendinizi daha mutlu, daha böyle bir huzurlu hissedeceksiniz. Öyle diyeyim size. Büyük bir çiçek var böyle kocaman arkadaşlar. Bu çiçeği siz yakalıyorsunuz.
Ya yakalıyorsunuz ya birisi getiriyor. Böyle enerjinizi daha mutlu, daha huzurlu böyle hissedeceksiniz. Çok güzel bir siz çiçek yakalıyorsunuz arkadaşlar ya da size çiçek geliyor. Güzel bir çiçek böyle kendinizi daha mutlu, daha böyle huzurlu hissedeceğiniz bir ortama gireceksiniz ya da size bir ortam böyle biri sizi getirecek ya da götürecek ama güzel bir ortama giriyorsunuz. Siz böyle artık ben gülmek istiyorum, İşte eğlenmek istiyorum, çok sıkıldım, bunaldım, çok çalıştım diyorsunuz. Ve bunları bir bir teker teker böyle adım adım da toparlayacaksınız arkadaşlar. Kendinizi daha huzurlu hissedeceksiniz. Şöyle söyleyeyim, hayatınıza müdahale etmeye çalışanlar olacak. Evin içine mi, işe mi, özel hayatınıza mı müdahale edecekler? Bunlara sakın ha sakın izin vermeyin arkadaşlar. Yani bu fal diyor ki sen izin verirsen bunların devamı da gelecek. Daha da çok üzülebilirsin diyor yani, öyle diyeyim size. Anlaşamadığınız biri var mı sizin arkadaşlar? İşte mi, aşkta mı, aile, aile dışında mı böyle anlaşamıyorsunuz bir türlü? Bu aranızdaki siz sorunu çözeceksiniz. Yani sizin kimle ne sıkıntınız, ne stresiniz varsa bu sorunu çözüyorsunuz ve rahatlıyorsunuz arkadaşlar. Enerjiniz de yerine giriyor. Çünkü aramdaki sorun kalktı ortadan diyorsunuz. Size bir adamın bir eli uzatacak. Yani bir adam gelecek sizinle böyle bir tokalaşmak isteyecek, tanışmak isteyecek, siz kabul etmeyeceksiniz. Yani içimden bir ses elini uzatma dedi diyeceksiniz yani. Sizin de bir hissiyatlarınız kuvvetli ve çıkıyor da. Yani sizin de böyle bir altıncı hissiniz mi kuvvetli, dedikleriniz mi çıkıyor, böyle bir hissiyatınız bayağı kuvvetli çıkmış yani, öyle söyleyeyim size. Böyle siz işinizi büyütüyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle keyfinizi daha da böyle bir yükseltiyorsunuz. İşinizi gücünüzü büyüteceksiniz. Her şey böyle yoluna girecek böyle. Yavaştan yavaştan adım adım her şeyi böyle bir inşallah düzelteceksiniz arkadaşlar. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım. Kendinizle alakalı böyle sağlık sıkıntınız var mı? Sizin olur, hanenizden olur. Bu durumu toparlayacaksınız. Yani kendiniz ya da ailenizle alakalı bir sıkıntınız, bir sağlık sıkıntınız varsa bu durumu yavaştan yavaştan düzelteceksiniz ve toparlayacaksınız arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Ufaktan ufaktan böyle 3-5 3-5 para biriktirmeye başlayacaksınız siz. Çünkü planlarınız var, hedefleriniz var, hayalleriniz var. Bunları yavaştan yavaştan adım adım böyle bir gerçekleştireceksiniz ve yapacaksınız da dostlarım. Planlarınız tıkır tıkır da inşallah işleyecek. Bakalım tabağınızda neler çıkacak.
Evet. Sizi dolduruşa getirecek böyle bir bayan var. Zayıf, esmer bir bayan. Aman aman dikkat edin arkadaşlar. Kimsenin dolduruşuna sakın ha sakın gelmeyin. Yani geldim mi bu sefer her şeyde bir patlak verilebiliyor. Yani kendi kalbiniz, kendi yüreğiniz ne diyorsa onu dinleyin derim dostlarım. Bakın dileğiniz ilerliyor, görüyor musunuz? Böyle yavaştan yavaştan. Adım adım dileğiniz çok net ve güzel çıkmış. Bakın bu da tabağınızın içi arkadaşlar. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Olmadık birine siz böyle aşık olabilirsiniz. Yani beklenmedik birine. Yani çok şaşıracağınız böyle beklenmedik birine bir aşk yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu aşk sizi bayağı böyle bir şaşırtacak bir aşk da olacak. Yani bayağı böyle bir şaşıracaksınız. Ben bu aşkı hiç beklemezdim yani. Beklenmedik birine aşık. Büyük bir aşk yaşayabilirsiniz. Öyle diyeyim size. Dibinizde büyük bir karga var. Böyle köşeden köşeden size doğru bakan bir karga. Siz o kargayı yakalıyorsunuz arkadaşlar. Burada büyük bir karga çıkmış. Onu siz ne yapıp ne edip yakalıyorsunuz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Evli çiftlere sesleniyorum. Evin içinde sizi yoran bazı konular var. Siz bu konularda bir bir böyle teker teker adım adım kurtulacaksınız. Bu konular sizi geriyor. Moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Bunlardan dediğim gibi bir bir teker teker kurtulacaksınız. Büyük bir rahatlama gelecek size ve hafifleme de gelecek. Kendinizi daha huzurlu, mutlu hissedeceksiniz. Ve şöyle söyleyeyim. Birine bir adım atmak istiyorsunuz. Bu adımı atacaksınız. Yani bu adımı o kadar çok adım atmak istiyorsunuz ki o kişiye. Yani konuşmak istiyorsunuz ama susuyorsunuz. Artık susmayıp o adımları atmak istiyorsunuz ve inşallah da atacaksınız arkadaşlar. Yani diyorsunuz ben bu adımları atayım. Bayağı bir rahatlarım diyorsunuz ve inşallah da bu adımları atacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, ters konuşan biri var size karşı böyle. Saçma sapan konuşuyor, böyle ters ters cins cins konuşuyor. Moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Siz de ona aynı şekilde yapacaksınız. Yani o bana böyle benim moralimi bozuyor, keyfimi kaçırıyor ya. Ben de ona yapacağım diyorsunuz ve siz de ona yapacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size.
Davranışlarınızda biraz değişiklik olacaksın birine karşı. Ama ben bilerek bu davranışlarımı değiştiriyorum diyorsunuz. Yani çünkü ben bu kişiyi istemiyorum hayatımda diyorsunuz. O yüzden ona karşı böyle soğuk davranıyorum ki hani benimle ilgilenmesin, benden gitsin diye yapıyorum diyorsunuz. Yani ilgilenmezsem daha çok o da benimle ilgilenmez, soğur benden diyorsunuz. Yani insanları soğutuyorlar işte arkadaşlar. Yani demek ki siz onda bir şey görmüşsünüz ki soğumuşsunuz, istemiyorsunuz bir daha hayatınızda. Yani olur olmayacak diye bir şey yok. Demek ki aranızdaki sorun büyüdü. Artık istemiyorsunuz. Yani demek ki artık sevmiyorsunuz, uzatmak istemiyorsunuz. Sizin kararınız. Canlanıyorsunuz biraz daha. Böyle bir moraliniz bozuk, yorgunluk hali, böyle bir atalet hali var üzerinizde. Canlanıyorsunuz arkadaşlar. Yani keyfiniz böyle yavaştan yavaştan yerine gelecek. Bir anda böyle bir kendinizi toparlayacaksınız ve böyle bir hafifleteceksiniz de kendinizi dostlarım. Yani enerjiniz de yerine gelecek. Böyle bir keyfiniz de yerine gelecek arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Burada A, 2, B, C, T harfi. İki vakitte bu harfler size açılıyor. İsminde de olabilir bu harfler. Soy isminde de olabilir. Size doğru geliyorlar, geliyorlar ve size doğru bunlar açılıyorlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani artık içine kapanmamışlar, konuşuyorlar. Aklınızdaki kişi sizinle çok konuşmak, görüşmek istiyor ama başka planları var. Onları çözmeden size böyle yakınlaşmak istemiyor, konuşmak istemiyor. Ben bunları çözeyim, kafamı rahatlatayım. Onun yanına böyle kafam dolu gitmeyeyim, kafam boş gideyim diye kendi sıkıntılarını, kendi streslerini ortadan kaldıracak. Öyle sizin yanınıza gelecek arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Ama siz tekrardan böyle birbirinize bir mücadele içindesiniz, bir çaba içindesiniz. Bu aşkı tekrardan inşallah tazeleyeceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, büyük bir muradınız var. Kafaya koymuşsunuz siz. Bu at koşarak sizin yanınıza geliyor. Yani siz muradınızı, dileğinizi gerçekleştireceksiniz. Koşarak böyle büyük adım atarak size doğru gelen büyük bir atınız var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, burada çok edepsiz, böyle ağzı bozuk bir bayan var. Bunu hayatınızdan çıkarıyorsunuz çünkü kendini düzeltmediği için. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.